Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, uçuştayız. Şöyle görebileceğiniz gibi Sait abimiz falan var. E, müşterimizin Mario sekizini test edeceğiz. Şöyle tut. E, O üç var üstünde. Lion sistem uzun menzil için dizdik.
Ver ben çekeyim seni ya. Ver ver. Sen anlat.
E, Google üç tercih ettik. F C C modu attık. Kumanda olarak T on beşimiz var. E, Diversity alıcı bağladık. Hem dikey hem yatay polarize çıkmış bu. Onu halledelim. Onun haricinde iki tane TrueRC'nin karbon antenleri var. Uzun menzil için yapıldı. G P S'imiz var. Büyük tip. E, büyük olmasının olayı daha hızlı bu uydu bulması. Pilli buzzer'ımız var. Uzun menzilin olmazsa olmazlarından düşerse falan. Az önce dört nokta yirmi beş kilometre menzil kat ettik. Tek yön, çift yön olarak on kilometreye yakın bir uçuş yaptık. Şimdi şu dağın tepesine, şurayı göster abi. Şu dağın tepesine e, çıkıp ineceğiz. Daha sonra görüşlerimizi e, drone'un nesi eksik nesi fazla bakacağız.
We're not talking lately. Ships passing in the night. This used to feel so easy. Now it's almost like a fight. I feel it in your glances. It's like you're drifting away. I gave us so many chances, but I won't beg you to stay. Let's go back to the time, feeling the wind in my hair. On Sunset Drive, the ocean side, we were free with no cares. Let's just give this a try and
Evet, kayıt.
Evet arkadaşlar, e, şu gördüğünüz dağın tepesine gittik. Güzel çekimler yaptık. Hepsini bu videoya eklemeye çalışacağız. Bu videomuzda müşterimize dizmiş olduğumuz O üçlü Mario sekizli uzun menzil Lion e, drone sistemini e, incelemesini yaptık. Uçuşunu yaptık. Söyleyeceğim şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle cihazın P I D ile ilgili asla bir sorun yok. Ee, Sait abim de telefondan izledi. Ne jello var ne başka bir şey, değil mi?
Çok stabil.
Manevralar da çok güzel. Şu gördüğünüz ağaçların arasına girip çıktım. Yani bu e, cihazın kalitesini bence kanıtlıyor. Onun haricinde dediğim gibi buzzer'ıyla, G P S'iyle, uzun antenleriyle uzun menzil için biçilmiş bir kaftan oldu. E, kumandamız T on beşti. Gözlüğümüz Google üçtü. Ee, bir tane altı seri iki paralel Resul kardeşimizin yapmış olduğu Lion pil var. Ee, yanında da Toolkit M altı D dual şarj cihazıyla müşterimize bunu teslim edeceğiz. Bu tarz cihazlar için e, samefpv at gmail nokta com'dan bana ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. E, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.